Arkadaşlar. En sevdiğim takipçilerimsiniz. dört yüz on beş aboneye ulaştık. beş yüz aboneye yaklaşmamız çok az kaldı. bir milyona da. on milyona da. Hadi bakalım. Hedefimiz bir milyon. Yok. altı yüz. altı yüz hedefimizdir. Lütfen altı yüz abone beni yaparsanız çok mutlu olurum. Sık sık video geliyor artık. Araya geçtim şöyle. Sık sık video geleceği için sık sık video atacağım. Çünkü okullar kapandı. Hadi bakalım. Herkes beş yüz abone yapsın. Soru cevap yapacağımız için. Hadi bakalım. Öbür videonun yorumlarına koşun. Yardırın. Görüşürüz.